Gelin biraz da toplumumuzun yapı taşlarından biri olan Alevilik Bektaşilik üzerine eğilelim. Elbette ki Aleviliği açıklamak, Bektaşiliği açıklamak toplum içerisinde çok önemli bir konu. Ve bu saatlerimizi alacak olan bir konu. Zaman içerisinde bununla da ilgili yayınlar, özellikle canlı yayınlar yaparak tartışmaya ortam hazırlayacağız. Fakat bugünkü kısa bir derleme olacak. Peki Alevilik nedir? Alevilik nereden çıkmıştır ve değişim dönüşümlerini nasıl sağlamıştır? Bugünkü hali nedir? Kavramları üzerindeki insanlarda ifade olunan metaforlar nelerdir? Birincisi, Alevilik Orta Asya olarak bizim beyan ettiğimiz Türkistan coğrafyasının bir felsefi hareketidir. Kökünü kök tengiri yani gök tanrı, şamanizm, maniheizm gibi dinlerden alan, felsefi oluşumlarıyla birlikte İslam'la birlikte şekil almış olan Hoca Ahmet Yesevi'nin öğretileriyle ve onların talebeleriyle, ki bunlara 99 bin erenler denilir, Asya'dan Anadolu'ya doğru göç halinde olan, Anadolu'ya geldiğinde ki takdir edersiniz ki Bacıyan-ı Rum, Abdalan-ı Rum, Ahiyan-ı Rum ve Gaziyan-ı Rum. Abdalan-ı Rum adını verdiğimiz bu birim Anadolu gazilerinin yanında gönül erleri olarak İslamiyet'i yaymış ve tasavvufi yollarla Allah'ı arayış yoluna girmiş bir felsefe olarak Anadolu'ya intikal etmiştir. Bu felsefenin Anadolu'daki en büyük temsilcisi Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri'dir. Suluca Karahöyük yani Nevşehir coğrafyasından ortaya çıkmış ve müritleri yani onun talipleri, ona gönül vermiş olan Gülbaba'dan Macaristan tutun da Sarı Saltuk, Bulgaristan, Arnavutluğa doğru ve diğer erlerle birlikte Anadolu ve Balkan coğrafyasında İslamiyet'i gönül eri olarak yaymışlardır. Peki gönül erliği nedir? Ona da kısaca bir değinelim. Gönül erliği Hazreti Ali'nin aslında şu özdeyişinde yatmaktadır. Yüzlerce kapıdan geçersin, şehirlere açarsın, Kaleleri alırsın da bir gönülden içeri giremezsin. Evet, şehirleri aşarsın, kaleleri zapturapt altına alırsın, kapılardan geçersin ama gönülden içeri girmenin yolu güzel sözcüklerdir ve hakka ulaşan niyetlerdir. Bundan dolayı da Alevi Bektaşi felsefesi gönül erliği bağlamında İslam dinini taşımaktadır. Temeline insanı koymuş olan İslam yapılanması genellikle Hak Muhammed Ali yani Allah, Muhammed, Ya Ali üçlemeleriyle meşrulaşmıştır. Alevilerin de peygamberi Resul-i Ekrem Hazreti Peygamber Muhammed Mustafa'dır. Alevilerin velileri ki baş velisi Hazreti Ali'dir. Keremullahu veçhe. Allah, Muhammed, Ali derken bu üçlemeyle yola çıkarlar ve Hazreti Ali'nin biraz da yoksulluğa karşı, haksızlığa karşı o ve onun soyunun mücadelesi Alevileri cezbetmiştir. Türkmen inanışlarında yetime karışma, mazluma dokunma, hakikat yolunda ilerle anlayışı Hazreti Ali'nin İslami bir çerçevede lider olarak kabul edilmesine sebebiyet vermiştir. Bidat içerisine düşen insanları bilmiyoruz ama temel felsefik özellikleri bunu taşımaktadır. Pekala, Alevilerle ilgili farklı videolarda çekeceğiz ve farklı anlatımlarda yapacağız. Günümüze geliş şeklini de son olarak anlatıp konumuzu nihayete erdirelim. Bugün Alevi Bektaşi yani Kızılbaş Alevileri ve Bektaşiler olarak ikiye ayrılan bu kol, Türkiye Cumhuriyeti'nde 30 milyona yakın bir halk kitlesini ve bir gönül kitlesini kendi vücudunda oluşturmuştur. Peki Alevi Kızılbaşlık nedir? Bektaşilik nedir? Şimdi Bektaşilik genelde soy asabiyetine çok da değinmeden baba mantığıyla yani babagan mantığıyla devam eder. Çünkü Hacı Bektaş Veli'nin döl soyu yoktur, kan soyu vardır. Bunları da sorularda ifade ederseniz, sorursanız elbette ki açıklayacağız. Bunlarla da ilgili sizin sorularınız yönüyle elimizden geldiği kadarıyla konulara kaynaklar dahilinde ki bu kaynakları da sizlerle paylaşarak devam edeceğiz. Kan soyuyla yürüyenler Babagan yani Bektaşi, Özellikle kökünü İran Erdebil'den alan ama bunlar Fars değil. Bunlar Safevi Türkleri, yani öz ve öz Türklerdir. Şah İsmail'den, daha doğrusu dip olarak Şeyh Safiüddin'den alan yapılanmalara da Kızılbaş Alevileri denilmiştir. Kızılbaşlar tıpkı diğerleri gibi bir kızıl börk takmışlardır. Başka bir açıklama yok. Yani Kızılbaş tanımlaması tıpkı diğer devletlerde olduğu gibi Osmanlı Akbaş, Özbekler Yeşilbaş, Aleviler de Kızılbaş olarak anılmış ve Osmanlı'yla da gayet iyi geçinmişlerdir. Yavuz Sultan Selim döneminde siyasi bir ayrılık yaşanmış ve bu ayrılığa mütakiben oluşan yapılarda Kızılbaşlık, türedi eşkıyası, zındık, mülhit gibi ifadelerle açıklanınca 17. ve 18. yüzyıllara doğru Alevi kelimesi literatüre girmiştir. Yani daha önce Alevi kelimesi yok. Alevi kelimesi yerine Kızılbaş var. Anadolu'da da Bektaşilik var. Alevilik dede soyundan gelir, dedegandır. Bektaşilik ise babagandır. Bunların siyasi tarihlerine, sosyal tarihlerine hiç şüphe yok ki değineceğiz. Bu kısa bir videoydu. Bu videonun sizlere bir nevi konunun başlangıcı olarak açıklanması da takdir edersiniz ki gelebilecek olan sorulara göre şekillenmekte. Lütfen abone olalım, videolarımızı beğenelim, yorum yapalım ve yorumlar neticesinde yola devam edelim. Görüşmek dileğiyle.